Efendim bu iki değerli konuğumu size tek tek tanıtarak vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü hem başarılarını hem de yaptıkları kariyerleri anlatmaya kalksak programımızın süresi yetmeyecek. Ama siz zaten evde ekranlarınızın başında kendilerini birebir görüyorsunuz ve tanıyorsunuz. Yalnız benim ismimin altına ev hanımı diye yazarsanız memnun olurum. Abiyakuzu üstte ev hanımı altta şeklinde. Evet, e, ben ilk sorumu hemen Seval Hanım'a sormak istiyorum. Seval Hanım, gelişen piyasalardaki son durumu nasıl yorumluyorsunuz acaba? Ee, şimdi... E, yalnız e, Seval Hanım, emişen piyasalar hakkında konuşmazdan önce e, ben bir şey sorabilir miyim? Tabii, buyurun. E, Seval'cığım, lafını ballan keser gibi oldum. Kızmadın değil mi hayatım? E, şimdi... Eee... E... <laughs> Ay bunun da böyle tuhaf tuhaf hareketleri vardır. Bir şey sorarsınız bön bön suratınıza bakar. Ay balık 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 diyorum. Omega 3, 5, 8, 12 diyorum. Yok beni de dinlemiyor. Laf da dinlemiyor. <laughs> Gerçek. Filiz. Sizin yayının bitmesine ne kadar var? 45 dakika kaldı hocam. Tamam stüdyo bana lazım da sonra. ama, ama bu ses, <laughs> bu ses onun sesi. bu arada tacımı nereden aldığımı merak eden izleyicilerimiz varsa onlara da bu bilgimizi verelim. Lütfen hiçbir mağazada benim tacımı aramayın. Çünkü aynanından bulamazlar. Bu benim düğün tacım. Bunu benim halamın kızı 18 sene evvel Almanya'dan getirmişti. Ama şu an halen Almanya'da bile üretilmiyormuş. O yüzden sevgili izleyicilerimize de bu üzücü haberi vermiş olalım. <laughs> kim hocam görürsün şimdi kim olduğunu ee, hanımefendiciğim siz sorunuzu sorarsanız ben de daha sonrasında Seval Hanım'ın sorusunu soracağım şimdi biz burada masada e, sizin karşınızda böyle oturduk ya evet e, Format olarak e, şimdi e, bizim sizi kendimize eş olarak beğenmemiz ya da sizin ikimizden birini kendinize eş olarak beğenmeniz gibi bir durum varsa eğer... Nasıl yani? Lütfen sözümü kesmeyin çünkü böyle bir şeyin olmasına imkan yok. Biz buraya yorumcu olarak geldik. Ne Seval ne de ben izdivaç gibi bir arayış içinde değiliz. Çünkü ikimiz de zaten hazır hazırda evliyiz. Yarın sabahtan itibaren bütün Türkiye bu programı konuşacak. Hanımefendi özür diliyorum ama siz neden bahsediyorsunuz? Bakın, yani... bakın köşeye sıkışınca yine benim lafımı kesip kendinizi haklı göstermeye çalışıyorsunuz. Bu şekil olmaz. Siz beni günlerdir arayıp bu programa yorumcu olarak çağırmıyor musunuz? Evet arkadaşlar biz arayıp sizi çağırdılar doğru. E ben ne yaptım kırmadım sizi geldim buraya kadar. Ama bu şekil beni tuzağa düşüremezsiniz. Yok programın adını değiştirip, paranın şeysi filan koyup... ...ne Seval'ı ne de beni paranızla satın alamazsınız. <laughs> Ayrıca Seval'ı bilmem ama siz benim hiç tipim değilsiniz. Hayır, Erman benim hayatımda olmasaydı bile... ...ben hayatta sizi seçmezdim. Ama siz ikimizden birisini kendinize eş olarak seçmek zorunda kalsaydınız... ...tabii ki beni seçerdiniz. <laughs> ee, Hanımefendi, siz şimdi ekonomi profesörü Hayır efendim, ne demek? Ne demek yani bunu anlamak için insanın illa doktor, profesör mü olması gerekiyor? Ama siz tabii ise her aklı başında erkek gibi en güzel, en alımlı, en cilveli, en mükemmel olanımızı seçeceksiniz. Ama avcınızı yalarsınız. Yalayın avcınızı görsün 75 milyon. derken illa buralarına kadar açmak demiyorum yani. Bakın demin benim yaptığım espri bu da bir cilvedir. Nasıl? Ay, yalama esprisi oldu ya. Demin izleyicilerimizle paylaştı o da gerçekten bir cilve çek. Hocam Hakan Bey reklam diyor. Girmesin girmesin. O şimdi neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyor. Birazdan sen action'ı görürsün. E, ee, değerli izleyenlerimiz paranın nabzı programı devam ediyor. Fakat hanımefendi ben sizi anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Çünkü biz buraya zaten piyasalar hakkında konuşmak için gelmiştik. Piyasalar mı? Aha şimdi de piyasalar oldu öyle mi? Tabisi. Çünkü siz insanları böyle mal gibi bir cinsel meta gibi millete peşkeş çekmeye ...Kamil amca gibi sapıklara zorla... ...evermeye çalışırsanız... ...tabii ki piyasalar olur Orhan Bey. Orhan Bey kendinize gelir. Orhan değil efendim. Benim ismim Hakan. Hakan. Ama Orhan size çok daha fazla yaraşıyor. <laughs> Neyse biz Sevalim'le buraya... ...bu haksız düzene bir so vermeye geldik. Bakın nasıl ki Şükran teyzeye... ...bugün bir Kamil amca şiretinden kurtattıysak ...biz de bugün burada... ...hangi bayan arkadaşımızın başını yakacaksanız... ...Sevalim'le beraber onu kurtartmaya and içmek üzere geldik. Bu bizim en kasti görevimiz şeklinde geldik. Evet, güzel. Ee, efendim sanıyorum bir yanlış anlaşılma oldu programda. İsterseniz önce bir reklamlara gidelim. Reklamlardan döndükten sonra... Bir dakika sonra... nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ben daha lafımı bitirdim mi? E ben lafımı bitirmedim. Nereye gidiyorsunuz? Ben lafımı bitireyim ondan sonra hangi cehenneme gidiyorsanız gidin canım. Ha, efendim siz nasıl konuşuyorsunuz benimle? Nasıl konuşuyorum? Nasıl hak ediyorsunuz öyle konuşuyorum. <laughs> Maymun. Vallahi maymun. E, evet. Bir de evet diyor. E, evet. Ay bu da bir evet evet. Ben bunlarla geçen hafta program çektim. Film teklifi bile alır bunlar. Bir dakika ya, ben niye film çekmiyorum bunlarla? <laughs> Mesela emişen piyasalar diyorsunuz. Kamil amcanın ya da Şükran teyzenin bunlardan haberi var mı? habisi yok çünkü ikisi de kendi halinde emekli insanlar. Gerçi Kamil amcanın bir yerlerde bir takım tarlaları falan vardı ama ya o da katıksız sapık olduğu için onun tarlasından da bahçesinden de kimseye hayır gelmez diye düşündüydük biz. Hanımefendi biz buraya ekonomi konuşmaya geldik. Bize ne Kamil amcanın bahçesinden? Ay sesinizi de öyle yükselttiğinizde ne kadar kargaya benziyorsunuz ya? Ne demek size ne? Ne demek size ne? Siz tabii bu insanları, amcaları, teyzeleri programınıza davet ediyorsunuz. Onlar program boyunca pohpohluyorsunuz. Onlara elbiseleri, ayakkabıları veriyorsunuz. Kafalarını, saçlarını, başlarını fönlüyorsunuz. Onlar elendikleri vakit onları kullanılmış bir sümüklü mendil gibi kenarıya fırlatıyorsunuz. Efendi, bu bir yarışma programı değil ki. Nasıl değil? Nasıl değil? Hayatta her şey bir yarışmadır beyefendi. Biz doğmadan önce beyimizden çıkan siperler nasıl ki yarışmaya başlıyorlar ana karnına doğru... İşte hayatın her kademesi de bu şekil bir yarıştır. Ama siz koskoca sunucu olmuşsunuz. Çok yazık ki hayatta gerçekten insan olmayı becerememişsiniz. Evet, e, değerli izleyenlerimiz e, geldik bir e, bugünkü... E, programın tamam sonuna geldik. Evet programımızın sonuna geldik. Bir dakika. Ay nasıl sonuna geliyoruz? Nasıl sonuna geliyoruz? Ha insan olamamakla saygısızlık aynı şeyse ben bunu anlarım. Çünkü ben daha lafımı bitirmedim. 75 milyon şahittir ki ben daha lafımı bitirmedim. Nereye bitiriyorsunuz? Bakın beyefendi ben bu programa çıkabilmek için... O kadar çok emekler sarf ettim ki ben sadece telefona bağlanabilmek için bile saatlerimi veriyordum. Sizin arkadaşlarınız benim suratıma telefonu kapatıyorlardı. E benim ne oluyor orada benim? Onurum, onurum bayağı yıkılıyordu yani. E her gün onur yıkılsın, akşamına tekrar toparlanmaya çalışın. Gerçekten bir yalamaç oluyor. Gerçekten çok büyük zorluklar çektim ve sizin şu an bunu yapmanıza izin veremeyeceğim. Bakın, benim de bir takım son sözlerim var. İzninizle ben olaflarımı burada icra etmek istiyorum. Birincilikle, Şükran teyzeler unutulmaz. Onları unutturmayacağız. Ama Kamil amcayı da unutmayacağız. Ben eminim ki Allah onun cezasını verecek. Çünkü Kamil amca gerçekten ben Şükran Hanım'a aşığım diyordu da gözleri fıldır fıldır dönüyordu o programda. Yana ne kadar karı kız var hepsine bakıyordu. İşte Kamil amca böyle bir insandı. Bakın. Ay ben size mi diyorum ya bakın diye. Bu da her şey kendi üstesinde alınıyor ya. Maymun. Evet. Ee... Ay bunun evetlerinden gerçekten benim burama öküz oturdu ha. Ay ne kadar güzel. Buradan da parasını almayı biliyor ha. Geliyor buraya böyle oturuyor. Evet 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 50 kere evet. Ondan sonra hop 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 her ay maaşına cebine löp löp o paralar giriyor. Bizde gerçekten burada asgariye ücretle çalışan insan olur abi. Evet. Vallahi şimdi kafasına şunu falan geçireceğim ya. <laughs> kurabiye kuzu. Kim tutar seni? <laughs> ses çıkaramıyorum, ses çıkamıyorum. Ama ben çok bilgili bir kadınımdır. Ekonomiden de çok iyi anlarım. Gelin bırakın, boş verin el alemin uçkurunu. Hep beraber ekonomiden konuşalım derseniz ben ona da varım. Mesela bugün pazarda domatesin kilosu ne kadar biliyor musunuz? Ben biliyorum. Ama Yalnız bu farklılıklar gösterir. Mesela salı pazarında yüzde 30, yüzde 40'a varan bir indirtim varken... E, ...sosyete pazarında biraz daha pahalıya satılıyor olabilir. <laughs> ben kalamayacağım. Neyse ben gidiyorum. Yalnız bu programın yayın kopyasını istiyorum sonra tamam mı? Peki hocam. <gülüyor> <gülüyor> Mesela onlar. Ay o da ne kadar değerli, ne kadar cici bir meyvamızdır. Bakın narın fiyatı da gerçekten pazardan pazara denişiklik gösterebiliyor. Lafı bile var. Çarşıdan aldım bir tane eve geldim yine bir tane. Çünkü nar gerçekten tek bir tane olarak satılan bir meyvamızdır. Yani dalından tek bir tane şeklinde kopartılır. Halbuki Üzüm var, salkım saçak domatesler var. Ama nar öyle bir şey değildir gerçekten. Onları böyle alıp salkım olarak yiyebilirsiniz. Onlar tabii bir tartı şeklinde oldukları için fiyata, meblaya bütün bunlar yansıtılıyor. Aman nar, nar öyle değil. Bakın nasıl mesela <laughs> aklıma geliyor da şimdi. Ama dana kadar bir meyvanın da gerçekten... Salkım halinde olmaz. <laughs> Size çok normal geliyorsa onu bile. Düşünsenize böyle yatıp nar salkımını ağzınızda tutuyorsunuz bile. <laughs> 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 hani eski filmlerde böyle romalı filmleri vardı orada. Jules Sezan böyle üzüm salkımlarını ağzını böyle sarkıtıp tepmeye çalışıyordu. ...şimdi onun nar gibi olanı geldi aklıma. <laughs> evet. Ay çok özür dilerim. Ay ben piyasaları mı acaba şu an karıştırdım? Piyasaları mı karıştırdım? Öyle bir şey yaptıysam çok özür dilerim. Çünkü gerçekten ben izleyenlere bir bilgi vermek istedim. Yani salı pazarından, sosyete pazarından bahsetmiş olabilirim. Biri yüzde otuz daha indirimli, biri yüzde otuz daha fazla. Ama ben bunu paylaşmak zorundayım. Bu bir sır değil. Sonuçta iki kişinin bindiği tır değildir. Ay ben galiba kalbini kırdım. Evet, bir sürü kağıt. Evet. O zaman... Neyse. Ben de o zaman programı kapatayım bari. Efendim. Ee, bir birlikteliğimizin daha sonlarına geldik. Yayında ve yanında emeğe geçen bütün arkadaşlarım <laughs> adına... ...en güzel günler, en güzel ciciler sizin olsun. Allah'a Esin kalın. <laughs> alabilir miyim? Çocuklar arkalarına ödev yaparlar. Acaba bunu ana olarak alabilir miyim? Filcan'ı. Aa, paranın hapsi. Şş, Şunu da alıyorum. Şu da burada bunlar çünkü hep zayi oluyorlar. Bunu da alabilir miyim?